Son hız devam ediyoruz. Ee, o küçük bir molamızdan önceki e, son çözüm ortağımızı. Sonra yine devam edeceğiz tabii moladan sonra. Ama şimdi sırada kurumlara özel eğitim ve gelişim çözümleri sunan Ohbe Danışmanlık Eğitim ve Kurumsal Çözümler var. Ohbe Danışmanlık kurucusu, danışman, eğitmen ve koç Sayın Halil Bedir. Hoş geldiniz Halil Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim Aylin Hanım, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Ee, Ohbe Danışmanlık Eğitim ve Kurumsal Çözümler iki bin on üç yılından bu yana Türkiye ve yurt dışında kurumlara özel eğitim ve gelişim çözümleri sunuyor. Vizyonu e, çok hoşuma gitti. Bireylere ve organizasyonlara oh be dedirten anlar yaşatmak. Bugüne kadar yüz yirmiden fazla kurum, elli binden fazla katılımcı ile buluşan firma sadece bir bilgi aktarımı değil, sanat, spor ve eğlenceyle öğrenmeyi odağına alarak kalıcı davranış değişiklikleri yaratmayı hedefliyor. Koçluk ve mentorluk alanında I C F onaylı uzman kadrosuyla liderlere, yöneticilere ve ekiplere üç yüz altmış derece gelişim imkanı sunuyor. Mentorluk sistemlerini kurup sürdürülebilir hale getirdikleri bir programları var. Adı Etki. Ee, ve de e, Ohbe Danışmanlık her projeyi kurumlara özel olarak tasarlıyor, takip ediyor ve ölçümlüyor. Organizasyonların gelişim yolculuklarına butik, yenilikçi ve sonuç odaklı çözümlerle rehberlik ediyor diyerek sözü Ohbe Danışmanlık kurucusu, C E O'su Halil Bedir'e bırakıyorum. Buyurun Halil Bey.
Çok çok teşekkür ederim Aylin Hanım, çok sağ olun. Ee, bir yandan sunumumu paylaşayım. Öncelikle herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım sizlerle birlikte burada olduğum için. Hem e, sabahtan beri değerli iş ortaklarından, değerli çözüm ortaklarından, değerli hocalarımdan bir sürü e, güzel bilgiler edindim. Kendimi de geliştirmiş oldum böylece. Hem de e, eğitim konuşmak, gelişim konuşmak, koçluk ve mentorluk konuşmak, e, ülkemiz için faydalı şeyleri konuşmak, bir araya gelmek ve bunu TEGEP çatısı altında yapmak beni açıkçası çok memnun ediyor. Biz Ohbe Danışmanlık olarak Aylin Hanım'ın bahsetmiş olduğu gibi Ohbe dedirten çözümler sunmak vizyonuyla yola çıktık ve iki bin on üçte yaklaşık on beş yıllık bankacılık, banka sigortacılığı geçmişinden sonra şirketi ben kurdum.
Ee, şu anda birazcık geniş, biraz daha geniş bir kadroya sahibiz. Bize katılan ekiple, bize katılan danışmanlarla e, başta sadece satış ve müşteri eğitimleri ve eğitici eğitim alanında faaliyet gösterirken her danışmanın deneyimiyle ve müşterilerimizin tabii ki iş ortaklarımızın, beraber çalıştığımız iş ortaklarımızın talepleriyle büyüdük ve kendimizi geliştirdik. Şimdi e, birçok alanda hizmet veriyoruz. Ödüller de aldık bu yolculukta. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Yine iş ortaklarımızla birlikte yapmış olduğumuz projelerden keyifli ödüller aldık. Bunları da lanse etmekten çok mutlu oluyoruz. Koçluk ve mentorluk konusu benim için şurada başladı. Ben uzun yıllardır profesyonel olarak spor yapıyorum. Son kafayı taktığım spor son on beş yıldır koşmak, uzun mesafe koşmak, maraton koşuyorum. Aynı zamanda spor salonuna da gidiyorum uzun senelerdir. Sporu hayatımın bir parçası haline getirmeyi seviyorum ama şu personal trainer kavramına hep mesafeli yaklaşıyordum. Son üç yıldır, bir üç yıl önce bir personal trainer'a çalışmaya başladım. Ee, tanıştığım, çalışacağım çocuk, bana koçluk yapacak kişi, çocuk diyorum çünkü yaklaşık benim yarı yaşımdaydı. Ben kırk ikiydim, o yirmi bir yaşındaydı. Ee, benim e, sporda bir sürü e, kanıtlanmış başarım varken o aslında akademiden yeni mezun olmuş ama işini çok seven birisiydi. Sonra onunla çalışmaya başladığımda sporda hiç yakalayamadığım bir performans etkisi yakaladım. Çünkü birbirimizi çok sevdik. Aramızda çok güçlü bir bağ oluştu. Ona verdiğim sözleri hep tuttum. Haftanın iki günü kesinlikle onun yanında idman yapmaya hazırdım. Ne kadar trafik olursa olsun, ne kadar yorgun olursam olayım. Bir de antrenman yaparken şunu fark ettim. Ben tek başıma yıllardır antrenman yapıyorum. Ancak belirli bir gelişimin sınırını geçemiyorum. Hayal bile edemiyorum. Sonuçta hani lisanslı sporcu değilim. Artık yaşım da geldi falan diye düşünüyorum. O yüzden yorulduğumda bırakan bir yapım vardı. Ama onunla çalışırken yorulduğumda bırakmamaya başladım. Tam bırakacağım noktada hadi Halil abi asıl şimdi başlıyor gelişimimiz deyip bana dört beş tekrar daha yaptırdığını ve çok daha yüksek bir performans çizdiğimizi gördüm. O yüzden koçluk benim kendi hayatımda bir ön yargıyla başladığım aslında sonrasında hayatımda çok fazla yer alan bir alan. Bugün de kurumlar bazen koçluğa ön yargıyla bakıyorlar. Yaşam koçluğu diye bir kavram var. Hatta bunun maalesef e, olumsuz lanse eden bir film bile yapıldı. Evet, gülüp geçmek de lazım bazı noktalarda. Ancak koçluğa biz nereden bakmaya başladık? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Artık güçlü stratejilerin çağının bittiğini ve artık sürdürülebilir bir kültür oluşturma çağında olduğumuzu düşünüyorum. Burada Peter Drucker'ın meşhur sözü kültür, strateji kahvaltıda yeri hatırlatmak istiyorum. Gerçekten de güçlü ve sürdürülebilir bir kültür oluşturmak için de birazcık performansa bakıyoruz. Çünkü koçluk performansı etkileyen bir şey. Koçluk kültür yaratmaya çalışan bir şey. Çok basit anlamda Ben Ohbe danışmanlıkta eğitim verirken yapabileceklerimizi koçluk yaparken yapabilir miyiz diye araştırmaya başladım ve sonra şöyle bir şeyle karşılaştım. Ee, eğitim verirken ihtiyacı yerinde analiz etmek, sahaya çıkmak, çalışanlarla hatta müşterilerle görüşmek, böylece kurumun kültürüne uygun bir eğitim dikmek bizim O H B'de iki bin on üçten beri yapmayı çok sevdiğimiz bir şey. Koçlukta da aslında farklı kültürlere göre farklı koçluk yöntemleri var ve farklı kültürlere göre farklı liderler var ve bu liderlerin tamamına, hepsine farklı farklı koçluk etkileri yapabilecek etki adında bir program geliştirdik. O H B etkisi adında. Bazen eğer hani reaktif taraftaysa kurumun kültürü, öz farkındalığı, temel yönetim becerilerini ve sorumluluğu e, etkileyecek bir program, bir koçluk e, modeliyle çalışıyoruz. Eğer birazcık daha bağımlı bir kültüre e, ulaştıysa kurum, suçlama yerine merakı, korku yerine güven e, zeminini ortaya koyan bir koçluk programı çalıştırıyoruz. Çevikliği ve uyumluluğu ön plana alıyoruz. Eğer bağımsızlıksa söz konusu kültür, bu sefer birazcık daha makro bakış açısına sahip olmayı, takım olmayı, işbirliğine ilham vermeyi e, önceleyen bir koçluk yöntemi kullanıyoruz. Metodolojisi kullanıyoruz. Aslında koçlukta bir sürü farklı metodoloji var ama hedefleri net belirlediğinizde koçluk alanla, müşteriyle ya da yetenekle nasıl tarif ederseniz edin, gittiğimiz yolculuk onun hazır olduğu yolculuk. Eğer birazcık daha kültür gelişmişse, birbirine bağımlı bir kültür varsa o zaman birlikte başarmayı, dengeyi ve sürekli gelişmeyi, sürekli iyileşmeyi temel alan bir koçluk etkisi yaratmaya çalışıyoruz. Birlikte başarmanın altını çizmek istiyorum burada. Kurumlar içinde, kurum kültürü içinde, insanlar içinde, aslında ülkeler ve halklar içinde birlikte başarma son derece önemli bir konu. Ee, odaklanma, odaklanmak için çıkış noktamız insandı. Yani biz makro perspektiften dünyaya baktığımızda temel eğilimler, trendler, İ K, O K R, çalışan markası, bir sürü kavramı çok fazla tartışıyoruz bazen ama odağında insan olduğunu hatırlamak lazım. Ee, artık değişen ve gerçekten de rekabetin arttığı bir dünya var. Pandemiyle birlikte hızlanan bir dijital dünya var. İnsanlar yolunu bulmak için bir araç arıyorlar. Koçluk bu araca, bu aramaya güzel cevap verebiliyor. Çünkü insanların potansiyeline odaklanıyor ve performans artırma imkanı sunuyor. Hem de her konuda, hazır oldukları her konuda bir yolculuğa çıkabiliyorlar. Eğitimlerde O H B olarak O H B dedirtmeyi çok önemsiyoruz. Bunu da öncelikle kişinin kendisinden yola çıkarak farkındalık temelli çalışmalarla yapıyoruz. Bireylere de, kurumlara da, çalışanlara da, liderlere de çözüm üretiyoruz. Evet, e, insandan yola çıkmaya, insana odaklanmaya başladığımız yolculukta aslında Ohbe Etkisi markası nereden doğdu? Koçluk ve mentorluk programımız Ohbe Etkisi. Ee, Craig Thompson'ın Usta Koç kitabında anlatmış olduğu koç, temel koçluk yaklaşımları var. Bilgelik, bağ kurmak ve sıra dışı etkiler bırakmak. Bu sıra dışı etkiler bırakmak dediğinde aslında biz insanlara sıra dışı etkiler bırakarak onların e, hayatlarını, performanslarını değiştirerek kurumların performanslarını değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü Thompson'ın da dediği gibi kurumları insanlar oluşturuyor. O insanlar ki biz onlardan daha fazla sorumluluk bekliyoruz. Biz onlardan işlerine değer katmalarını, hayal güçlerini, yaratıcılıklarını kullanmalarını bekliyoruz. Biz onlardan gerçek anlamda işlerine biraz daha adanmış olmalarını, tutkulu olmalarını bekliyoruz. Çünkü biliyoruz ki insanlar yaptıkları işi anlamlı bulduklarında, o işte anlam bulduklarında ya da ona sadece emek değil ruhlarını da katıyorlar. Evet, bu cümleyi çok seviyorum ama bu cümleyi ben yazmadım. Bunun çeşitli versiyonlarını bugüne kadar hepiniz duydunuz. Viktor Frankl diyor ki hayatta bir nedeni olan kişi her türlü nasıla katlanabilir. Simon Sinek diyor ki büyük liderler insanlara ne yapacaklarını söylemezler, onlara ilham verirler. Ya da Mahatma Gandhi diyor ki yaptığınız işin dünyada bir şeyler kattığını düşündüğünüzde ona duyduğunuz bağlılık artar. Biz bugün çalışanların, kurumların performanslarını yükseltmek için, kendi performanslarını yükseltmek için aslında farkındalığı ve anlamı ön plana koyan çalışmalar yapıyoruz koçlukta. Tüm aslında koçluk ve mentorluk çalışmalarında olduğu gibi bireye odaklanarak kurumların bireylerden bir araya geldiğinin bilinciyle hem çalışanın hem de kurumun e, anlamını yükseltmeye çalışıyoruz. Performansını yükseltmeye çalışıyoruz. O performans yükselmediğinde çünkü ne oluyor? Çok basit bir örnek vereceğim. Hepimizin kafayı taktığı konulardan bir tanesi çalışan bağlılığı. Özellikle yeni nesille çalışırken çalışan bağlılığı konusunda çok zorlandığımızı duyuyorum. İhtiyaç analiz toplantılarında, eğitimlerde, çevremdeki arkadaşlarımda. Nedir çalışan bağlılığı? Çok basit tabirle tanımla. Bulunduğu kurumu ve yaptığı işi geliştirmek için çalışanın duyduğu istek ya da hevesin ölçüsü. Peki biz kafayı bu kadar yorarken çalışan bağlılığına nasıl gidiyor işler? Şöyle söyleyeyim, Gallup'un iki bin yirmi dörtteki raporuna göre çalışanların yüzde yirmi üçü, yöneticilerin ise sadece yüzde otuzu gerçek anlamda şirketlerine değer verdiklerini ve bağlı hissettiklerini söylüyorlar. Ki biz yöneticilerden çok daha yüksek bir oran beklerdik.
Ee, çalışan bağlılığı olmadığında ise o performansı sürekli yukarı taşımaya çalışan şirketlerin direkt çalışan bağlılığının mesela etkisi karlılığa yüzde yirmi üç, müşteri bağlılığına ise yüzde on. Koçluk burada devreye giriyor. Ohbe etkisi burada devreye giriyor ve örneğin çalışanı şirketine, kurumuna daha bağlı hale getirmek için çalışmalar yapıyor kendisinden yola çıkarak. Ohbe olarak özellikle yeni neslin ya da yeni dünyada iş stratejilerinin, şirketlerin karşılaştığı bazı yeni diyebileceğimiz problemleri de koçluk ve mentörlükle çözümler üretmeye çalışıyoruz. Çalışan bağlılığı bunlardan bir tanesiydi. Ee, çalışan bağlılığıyla tamamen doğru orantılı olarak müşteri sadakati ya da müşteri bağlılığı da aslına bakarsanız koçluğun ya da mentorluğun konusu olabilir. Çalışanların fiziksel, zihinsel, psikolojik olarak dayanıklılığı, e, business wellness e, kapsamı altında her beş çalışandan ikisi kendisini daha yalnız hissettiğini söylüyor. Yalnızlık sadece sorunlardan bir tanesi, aynı zamanda çalışanlar anlamlı bulmadıkları işleri yaparken fiziki olarak da psikolojik olarak da daha fazla hastalanıyorlar istatistiklere göre. Bu da hem çalışanlar için hem de kurumlar için, kurumlar için hem maddi hem de manevi kayıplar. Koçluk ve mentörlük burada devreye girerek fiziksel, psikolojik ve e, zihinsel dayanıklılığı artırabilir. Yetenek mıknatısı olabilmek ve o yetenekleri elde tutabilmek için son yıllarda, son iki yılda çok fazla konuştuğumuz sessiz istifa kavramını tersine çevirebilmek için ya da değerlendirme merkezi sonrası gelişim yolculuklarında değerlendirme merkezine giren kişiyi gerçek anlamda geliştirebilmek için koçluğu ya da mentörlüğü kullandığımız bir program, Ohbe etkisi programı çözümleri. Aynı zamanda tabii bir eğitim şirketi olarak yıllardır kafayı taktığımız iş ortaklarımızla bazen çözdüğümüz, bazense maalesef çaresiz kaldığımız bir alan var. Eğitimlerin davranışa dönüştürülmesi. Bunun için takip ve tutundurma gerekiyor. Hatta ölçümleme gerekiyor. Bunu bazen yapabiliyorsunuz, bazense soft eğitimlerde bunu yapamıyorsunuz. Daha kısa süreli çalışmalarda koçluğun, bazen de mentorluğun, yani Ohbe etkisinin bu alanlarda da bizi desteklediğini gözlemleyebiliyorum. Ohbe etkisi kısaca bir ta- tasarım metodolojisi. Vizyonumuz burada da ihtiyacı olan herkesle Ohbe etkisini tanıştırmak. Ee, etkileşim. Ee, bugüne, bugün dinlediğim hocalarımdan, çok kıymetli hocalarımdan bir tanesi Tuna, Tuna Aktuna. Tuna Bey demişti ki koçluğun en temelinde etkili iletişim var. Yani etkileşim var. Biz de hocam gibi düşünüyoruz, Tuna hocam gibi. O yüzden kurmuş olduğunuz etkileşimin Yetenekle ya da danışanla ya da müşteriyle kurmuş olduğunuz etkileşimin koçluğun temeli olduğunu düşünüyoruz. Koçluk aslına bakarsanız güçlü bir etkileşimle başlıyor. Sonra da Ohbe'nin tutkusunu danışana, yeteneğe geçirdiği o tutkuyla beslenen bir yolculuk tasarlamaya, çizmeye çalışıyoruz. Ana amaçlarımızdan bir tanesi önemli bir yeni nesil hastalığına çözüm bulmaya çalışmak, kararlılık konusunda. Çünkü gerçekten de bizim yetenek diye tabir ettiğimiz çalışanlarda da, mutsuz olarak tabir ettiklerimizde de, sessiz istifa e, probleminde de bir kararsızlık hali gözlemleyebiliyoruz. Halbuki karar almak son derece önemli bir güç kazandırıyor. Koçluğumuzun ya da çalışmalarımızın temelinde yatan değerlerden bir tanesinde de insanlara karar aldırabilmek. Son olarak da koçluğu da tüm gelişim faaliyetlerinde ilerleme için yaptığımızı biliyoruz. O yüzden de bu faaliyetleri başından sonuna elimizden geldiğince davranış göstergeleriyle ölçümlemeye çalışıyoruz. Çözümlerimiz aslında çok e, yeni icat ettiğimiz çözümlerimiz yok. Şu ana kadar dinlemiş olduğunuz çözümlerle benzer çözümler sunacağız sizlere. E, işin bu tarafında olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Yaklaşık sekiz tane I C F onaylı e, farklı ekollerden gelen koçumuzla koçluk tarafında da mentörlük tarafında da sizlere farklı çözümler sunuyoruz. E, şu anda hali hazırda yönetici programlarında, yeni yönetici gelişim programlarında, liderlik zirvelerinde ya da liderlik gelişim programlarında eğitimler de veriyoruz. Kendi kendinin koçu olmak birçok liderlik gelişim programında işe kendinden başlamakla ilgili ilk vermiş olduğumuz eğitim. Koçluk ve mentörlük uygulamalarıyla güçlendirilmiş liderlik ya da işte koçvari liderlik, geçen yıl en fazla vermiş olduğumuz liderlik programımızdı. Çünkü bütün liderlik programımız, programlarımızın içerisinde var ve etkilerini de sonrasında birebir koçluklarla ya da takım koçluklarıyla izleyebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz davranışa dönüşünü. Ee, yine eğitimlerimizin içerisinde kurumlara mentörlük yetiştirebildiğimiz programlar ya da mentörlük sistemini kurabildiğimiz programlar da var. Ee, aslında koçluğa ilişkin bakış açımız özellikle yeni nesilde ve e, ya bizim şirket tam olarak koçluğa hazır değil diyen ve koçlukla henüz tanışmamış olan şirketlerde de koçluğun dokunabileceği ve kültüre katkı sağlayabileceği bir sürü alan olduğunun ispatlamak, göstermek. Bu yüzden de var gücümüzle çalışıyoruz. iki bin on üçten beri ekranda görmüş olduğunuz bazı isimlerle, yani bu isimlerle zaten çalıştık ama bunlar bazıları. Bunların dışında da birlikte çalıştığımız müşterilerimiz var. En sevdiğimiz şeylerden bir tanesi birlikte çalıştığımız müşterilerle yeni bir proje daha başlamak. Bu hem birlikteliğimizi pekiştiriyor hem de ihtiyaç analiz aşamasında tanıdığımız, bildiğimiz bir şirket olduğu için birçok maliyeti de ortadan kaldırıyor.
Benim sizlere paylaşacaklarım aşağı yukarı bugünlük bu kadar. Eğer sizlerin soruları varsa sorulara da cevap vermek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz Halil Bey, değerli paylaşımlarınız için, değerli sunumunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sunumunuzda e, zaten hani değen, de, değindiğiniz sessiz istifa ve çalışan bağlılığı hakikaten e, son yıllarda en çok karşılaşılan problemlerden ve bu konudaki çözümlerinizi paylaştınız. Etkileşim, tutku, tutku, kararlılık ve ilerleme harika. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.